Merhaba, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle sizden gelen soruları işleyeceğiz. 20 dakika kadar konuşacağız. Videolarımın 20 dakika olmasını istiyorum. Daha sonrasında yetişmezse kalanları da başka zaman cevaplarız. Önce bütün soruları bir okuyayım size. 1. Konut yatırımı mantıklı mı? 2. En iyi yatırım nedir? 3. Konut kredileri açılacak mı? 4. Faizler düşecek mi? 5. Kaç ev aldınız, kaç ev sattınız, kafamız karıştı. 6. Evi satıp başka ev almak mantıklı mı? 7. Kentsel dönüşüm nerelerde? 8. Kiracıyla uğraşmak zor değil mi? 9. 4 değil bir tane almak istiyoruz ama hiç paramız yok. Nasıl olacak? 10. Kitap önerilerimiz olacak mı? Evet, bunları işleyeceğiz. Hemen 10.'yu aslında ilk başta söylemek istiyorum arkadaşlar. Çünkü çok önemli buluyorum bunu. Size ilk başta Babil'in En Zengin Adamı isimli kitabı tavsiye ederim. Onu mutlaka okumalısınız. Finansal özgürlük hedefinizse, yani eviniz yoksa, bir ev almak istiyorsanız, ev sahibi olmak istiyorsanız ya da başka ne istiyorsanız, yani emekli olmak istiyorsanız, bir yerde maaşla artık çalışmak istemiyorsanız, aynı dili konuşmamız lazım. O yüzden öncelikle size bu kitabı öneririm. Bundan sonra da hani mümkün olduğunca her programda bir kitap önermeyi düşüneceğim. Babil'in En Zengin Adamı. Bunu bir okuduktan sonra daha ortak bir dilde buluşmuş olacağız. Şimdi birinci sorudan başlayalım. Konut yatırımı mantıklı mı? Biliyorsunuz ilk iki videoda ben 4 yılda 4 evi nasıl aldım şeklinde iki videomuz oldu. Konut yatırımı mantıklı ama şöyle mantıklı. Hani bir konut alacak kadar evi biriktirip de konut yatırımı yapmak mantıklı değil bence. Yani çok mantıklı değil. Yine hani olabilir ama çok mantıklı değil. Burada işleyeceğimiz esas konu, daha önceki videolarda da söylediğim gibi kredili konut almak. Kredili konut çok çok mantıklı. Çünkü siz bir konut için para biriktirdiniz diyelim, yıllarca uğraştınız, para biriktirdiniz. İşte diyelim ki 2 milyonluk bir ev aldınız. Bu %100 arttığında siz 2 milyonunuzun 4 milyon olur. Ama konut yatırımıyla yaptığımız, krediyle yaptığınız zaman o zaman daha çok az bir peşinat koyuyorsunuz. Bankanın parasını koyuyorsunuz ve sizin olmayan bir parayla, bankanın parasıyla siz Konutun değerlenmesi üzerinden fazla fazla kazanıyorsunuz. Bu da tabii ki enflasyona göre değişir, şartlara göre değişir ama çok çok hani yıllar içerisinde çok ciddi meblağlara ulaşıyor. Benim o 25 bin lira peşinat koyup da 180 bin kredi çektiğim evde hatırlayın yani. O yüzden konut yatırımı çok mantıklı ama kredili konut yatırımı çok mantıklı. Buna hani baştan bir bu konuda anlaşalım. Tabii ki kredi çekmek istemeyenler de var. Onlarla ilgili de yine konuşuruz. Sadece konut yatırımı mantıklı mı, bunun cevabını vermek istedim. İkinci soruya geldiğimizde en iyi yatırım nedir sorusu. Bunu soruyorlar, soruyorsunuz. Şimdi en iyi yatırım diye bir şey yok aslında. Hani bana göre tabii ki kredili konut. Ama borsada anlat diyorlar, işte kripto paraları da anlat diyorlar, altını, gümüşü, bunları anlat diyorlar. Arsa vesaire. Hepsinin tabii ki çok güzel getirileri var. Yok değil. Sadece hani riskinizi iyi yönetmek çok önemli. Ben hepsini de denedim. Kriptolarda da şu anda var. Hani işlem yaptım. Bir dönem bayağı bir hani uğraştım. Şu anda oraya hobi yaptım. Yani bekliyor orada. Çünkü düşüyor, çıkıyor. Kar gördüklerimi satıyorum vesaire. Ama kripto yatırımı, yani bunu uzun uzun konuşmak değil derdim. Çünkü hani reklam gibi de olmasını istemiyorum. Zaten hiç yatırım tavsiyesi değil. Onu da tekrardan unutmadan söyleyelim. Burada benim kendi düşüncelerim, kendi yaptıklarımı anlatıyorum. Çok da kazananlar vardır, olmuştur. Ama ben çok riskli olduğunu düşünüyorum. O yüzden de böyle hani çok macera arıyorsanız üzülmeyeceğiniz bir parayla girmemiz ancak belki düşünülebilir. Fakat biraz daha garantiyi kendinize aldıktan sonra ben yine de bunu bir belirteyim. Arsa derseniz bununla da ilgili hatta son 2 yılda böyle bir yatırımlarım oldu. Onları da sormuşsunuz aslında. Yine konuşuruz onlar üzerinden. Arsa yatırımı şöyle, çok uzun vadeli bir yatırım. Bu yaşınıza göre değişir. Eğer siz daha böyle genç yaşlardaysanız böyle şehrin çeperlerinden, hani şehrin Böyle imarın sınırlarında iyi bir yerler bulabiliyorsanız, fiyatı da uygun, arsa değil de daha çok tarla tarzı yerler bulabiliyorsanız, büyük meblağlı, hani bir metrekareli, ne bileyim en azından bir 5000 metrekare tarla vesaire alabiliyorsanız, gelecekte tabii ki oralar çok değerlenecektir. Bu su götürmez bir gerçek. Yaşınıza göre. Ama hani belli bir yaştan sonra işte 40'lı, 50'li, 60'lı bilemiyorum, yaş aralığı da önemli. O yaştan sonra hani alayım ben işte 10 sene bekleteyim, arsadan, tarladan kazanırım. Bana göre değil. Bana katılmayanlar da olabilir. Ama ben yaşla çok orantılı olduğunu düşünüyorum toprak yatırımının. Toprak çok güzel bir yatırım ama yaşınıza göre gitmeniz de gerekir. Tabii sepet mantığıyla hareket etmek de lazım. Yani hepsinden bir miktar olursa o da güzel. Hani böyle de düşünüp riskinizi minimize edebilirsiniz. Arsa tarladan sonra gelelim emtialara, yani altını, gümüş, biliyorsunuz şu sıralarda da çok gündemde, altında çok fazla arttı. Hatta gümüş ondan aslında daha çok arttı. Bunlar aslında yatırım aracı değil bana göre, birikim aracı. Tabii ki dönem dönem çok arttığında yatırım aracı da olabiliyor. Çok kazandırıyor. Şu anda da aynen o dönemlerdeyiz. Bu da güzel. Bu da düşünülebilir. Yani yatırım, en iyi yatırım diye bir şey yok. Bakın arkadaşlar, aslında trendleri takip etmek çok. En iyi yatırım trendleri takip etmek yani. Çünkü dönem dönem değişebiliyor bunlar. Fakat yatırımcı olacaksak da sepet mantığıyla işte bugün alayım bugün satayım tarzında işlere ben girişmenizi hiç tavsiye etmem. Çünkü yatırımcı olmak başka, trader olmak başka. Yatırımcı olan kişi sabırlı olmalıdır. Bu çok önemli. Ve sürekli olarak hani hedefine ulaşana kadar, yapmak istediği şeyi belirleyip hedefine ulaşana kadar birikimleri, önce birikim yapıp sonra yatırıma hani dönüştürmesi lazım.
O yüzden en iyi yatırım diye bir şey yok. Hepsinin değişik riskleri var, hepsinin değişik getirileri var, avantajları var. Bu sorunuzu bu şekilde cevaplayayım. Parantez içinde bana göre en güzel yatırım kredili konut. Tekrardan belirtiyorum, yatırım tavsiyesi değil. Ben yaşadıklarımı anlattım. Buradan inanılmaz hani büyüme oldu. Bunu yaşadığım için çok rahatlıkla söyleyebilirim. Bir sonraki konuya gelelim. Konut kredileri açılacak mı? Şöyle, biliyorsunuz iki seneden fazladır konut kredileri yani çok yok denecek kadar az. İşte ilk evim kampanyaları var veya çok küçük miktarlarda %10, 15, 20, yani 25 bile pek vermiyor bankalar. Şöyle diyebilirim bu konuda. Açmak zorundalar. Şu anda sıkı ekonomi politikalarını uyguluyor devlet. Çünkü biliyorsunuz daha öncesinde bir nas ekonomisi hani uygulandı vardı. Ben o dönemde yaptım bu konutları. Faizlerin hani düşük olduğu bir dönem. Şimdi konut kredilerini açmadan maalesef sadece konut değil, kredileri açmadan ne insanlar ev alabilir artık bu saatten sonra para biriktirerek yani çok ulaşılması imkansız. Ne de hani iş insanları üretim yapabilir, işini büyütebilir. Yani bir ülkede büyümenin olabilmesi için kredi olması gerekiyor. Kredi büyümesi de tabii ki beraberinde enflasyon gibi bir sıkıntı getiriyor. Ama bundan kaçacak yol yok. Bu sadece Türkiye'nin durumu da değil. Kesinlikle hani kanalda siyasi bir şey konuşmak istemiyorum. Tüm dünyada böyle. Pandemiden sonra zaten bütün dünyada böyle bir sıkıntı başladı. Zaten her birinizde görüyorsunuz, haberlerde izliyorsunuz. Konut kredileri açılmak zorunda. Bunu böyle söyleyeyim. Ben de bu tahmininiz var mı derseniz hani hiçbir yerden bir bilgim yok. Ama şöyle bir baktığım şeylere göre, verilere göre yani ikinci çeyrekte, 2025'in ikinci çeyreğinde açılması gerektiğini düşünüyorum. Yani yine sıkı politikalara devam edilirse o zaman Bir seçimi beklemek zorundayız. Seçim olacağı zaman mutlaka ve mutlaka kredi musluklarını açmak zorundalar. Böyle söyleyeyim. Evet, bir başka soruya geçelim. <clears throat> Faizler düşecek mi? Biliyorsunuz zaten iki kez faiz indirimi oldu. Mart başında da bir faiz indirimi bekleniyor. Yaklaşık bir 9-10 tane faiz indirimi olacak yıl sonuna kadar. Faiz indirimlerini bekliyoruz, olacak diye düşünüyorum. Peki ne kadar hani biz bu faiz oranlarından nasıl faydalanabiliriz derseniz şu anda oldukça yüksek zaten faizler. Krediyi çok fazla önermiyorum. Yaza doğru yine yazın hani bu şeyi bir atlatmamız gerekiyor. İlk 6 ayı bir yılın ilk 6 ayını, 2 çeyreğini atlatmamız gerekiyor. Ondan sonra yani bir farklı döneme geçilir diye düşünüyorum. Bunlar benim düşüncelerim. Olur olmaz bunu birlikte yaşayıp göreceğiz. Şimdi bir başka soruya geçelim. Kaç ev aldınız, kaç ev sattınız? Kafamız karıştı. Evet, yorumlarda yazmış bir arkadaş. Şöyle, aslında bir kısmını tabii ki beğenmedik, sattık. Ben ve ortağım hani başladığımızda bilmiyorduk yani bu işi, bilerek bu işin uzmanı olarak yapmadık. Aldık, olmayınca sattık vesaire. Yani aldıklarımı sayalım. İlk yıl 3 tane almıştım. Sonra bir tane kendim aldım. Sonra bir tane daha kendim aldım. Kaç oldu? Şimdi burayı saymak <laughs> sanırım 8 tane aldık. Toplamda hani tapudan aldıklarımızı söylüyorum. Bunların bir kısmını ortağımızla bölüştük. Birini al sat, hani alıp sattık daha doğrusu yaptık. Diğerini beğenmedik, sattık. Diğerini değiştirmek için sattık dersek 8 ev aldık. 4 ev şu anda bende olan, oturduğum ev hariç yani. 4 tane yatırımlık evimiz var. Bu sorunun da cevabı olmuştur umarım. Evet, bir soru daha vardı. Buraya yazmadım ama şimdi aklıma geldi. 5. de geliyor mu şeklinde. Şöyle söyleyeyim, size söyledim artık finansal özgürlüğümü hani elde ettiğim için zaten amacım buydu. Yaza emekli oluyorum.
5. ev evet gelecek. Hedefim bu zaten. 5. evin parası yazın emekli olduğumda hazır oluyor. Tabii ki emekli ikramiyesiyle değil sadece. O zamana kadar yaptıklarımız, birikimlerimiz de var. İstesem peşin olarak, buraya dikkat çekmek istiyorum. Peşin olarak bir tane ev alabilirim yatırımlık. Ama kredi durumuna bakacağım ve hiçbir aciliyetim yok. Güvenli limanlarda bekleyerek kredilerin açılmasını hani beklemek istiyorum. Krediler açıldığı zaman ben tekrardan 5. 6. şekilde artık altyapıyı yaptığım için bu şekilde gideceğim. Ve bunları anlatırken ilerleyen videolarımda hani sizler ne yapabilirsiniz? Bunları konuşacağımız için aslında hani bunu düşünelim, buna göre izleyelim. Buna göre hani kafamızda bazı şeyler canlansın diyorum. Bazen arkadaşlar diyor diğer videolarınızda çok hani böyle sakin, sessiz konuşmuşsunuz, biraz daha heyecanlı konuşsanız falan. Aslında ben cıvıl cıvıl bir insanım. İlk iki videomda da biliyorum böyle çok yavaş konuştuğumu. Sanırım ilklerin heyecanı, ilk olmanın heyecanı, aslında heyecanımı böyle sakin durarak göstermişim diyeyim. Zamanla biraz zaman tanıyın, daha böyle kıpır kıpır olacağız zamanla. Bakalım diğer sorumuz neymiş? Evi satıp başka ev almak mantıklı mı? Şöyle, biliyorsunuz ben bir alsat yapmıştım. Orada hani onu zaten o amaçlı yaptım. O yüzden hani bunu başka ev almak demeyelim. Sadece bu şekilde değerlendirdik. Güzel de bir kar oldu. Hani onu da denemiş oldum. Ama şimdiki aklım olsaydı, yani o belki o döneme tam denk geldiği içindir. Tam böyle fiyatlar birdenbire arttı falan. Şimdi durmuş olsaydı çok daha büyük olacaktı kazanç. Satmak güzel değil arkadaşlar. Ancak bir sıkıntısı varsa hani artık oradan hani kurtulmak istiyorsanız satabilirsiniz. Satmadığınızda çok daha güzel. Aynen diğer varlıklarda olduğu gibi hani biraz önce söyledim ya, traderlık güzel değil, yatırımcılık alıp tutmak çok daha karlı oluyor. Bunu söyleyeyim.
Yine de bir ev satıyorsanız başka bir ev almak için size yani en geç bir hafta içerisinde diyeyim, onun yerine yenisini koymanız lazım. Çünkü çok enflasyonist bir zamandayız, bir ortamdayız. O yüzden paranızın değeri birdenbire kaybolur. Ve benim size evi değiştirmek istiyorsanız mutlaka hazırlıklarınızı buna göre yapın. Evi sattıktan sonra diğer evi bir hafta içinde almanızı tavsiye ederim. Evet, bunu tavsiye olarak alabilirsiniz. Bir başka sorumuz, kentsel dönüşüm nerelerde? Şimdi hani tanıdıkları olanlar varsa belediyeden şuradan buradan öğrenebilirler. Benim öyle bir tanıdığım yok. Ben her şeyi el yordamıyla yaptım. Her şeyi deneye yanıla yaptım. Tüm ekonomik bilgilerimi de hani ekonomist değilim. Ne denir? Alaylı deniyorsa zannedersem. Yoğun çalışmalarım, araştırmalarım, merakı hani bunlarla öğrendim. Kentsel dönüşüm bana göre bulunduğumuz şehirde, yani hani büyük şehirlerde daha fazla oluyor ama diğer şehirleri tam bilemiyorum. Gidin böyle en eski olan yerlerde, en artık evler yıkık dökük hani gibi olan yerlerde kentsel dönüşüm ihtimali çok daha fazla. Hani benim fikrim bu yönde. Daha başka fikirleri olan varsa, bilgisi olan varsa <clears throat> mutlaka sizlerin de hani bilgileri vardır. Yorumlarda söyleyebilirsiniz. Memnun olurum duymaktan. Bu şekilde bu sorunuzu da cevaplamış olayım. Evet, bir başka soru, kiracıyla uğraşmak zor değil mi? Evet, önemli bir soru. Kiracıyla uğraşmak zor. Hem zor hem kolay. Zor yanları da var, kolay yanları da var. Ben olaya şöyle bakıyorum. Bir yerde çalışansanız, asgari ücretliyseniz ya da neyse beyaz yakalı, mavi yakalı artık ne derseniz, orada her şey süt liman değil. İşte patronunuzla da uğraşmak zor olabilir. Veya çalışma arkadaşlarınızla uğraşmak zor olabilir. Mobbing yaşıyor olabilirsiniz. Veya kurumunuzun müdürüyle uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Bunlar da zor şeyler. Hayat zaten zorluklar içerisinde barındıran bir olay. O yüzden zorluklar var. Zorluğu yaşamak istemeyen bazen diyorlar yani bana da.
Kiracıyla kim uğraşacak falan. Yani uğraşacaksınız arkadaşlar. Uğraşmazsanız, bunu göze almazsanız kazancı da göze alamıyorsunuz. O yüzden kiracıyla uğraşmak zor diyerekten yatırımlık ev almamak bence yanlış. Yani alıp içine kiracı koymayabilirsiniz, boş durabilir. Bu da bir seçenek eğer ödeme gücünüz varsa. Ama kiracının size yardımcı olması çok daha mantıklı diye bu soruyu cevaplamak istiyorum. Ayrıca elbette sıkıntı çıkaran birkaç tane kiracımız da oldu. Ama bunun dışında diyebilirim ki %80, hani 80'e 20 kuralı yine işliyor. %80 oranında iyi kiracılarımız oldu, hatta dostluklarımız oldu. Evimizden ayrıldıktan sonra onlarla hala görüşüyoruz. O yüzden ben olaya böyle bakıyorum. Eğer %80'inde bana artısı varsa, hatta maddi anlamda %100 oranında bir avantajı varsa, bir %20 birkaç kiracıyla uğraşmak da zor olmasa gerek ya da bunu zorsunmamak gerek. Bizim yöresel bir kelime. Bunu söylemiş olayım size. Evet, 9. soruya gelelim. 4 değil bir tane ev almak istiyoruz ama hiç paramız yok. Nasıl olacak? Şimdi bu soruyu soran arkadaşlara ya da sormak içinden geçen arkadaşlara şunu söylüyorum. Başta söylediğim o Babil'in En Zengin Adamı kitabını bir okusunlar. Bunu okumadan bu sorunun cevabını çünkü ilerleyen hani diğer videolarda işleyeceğiz. Bunlar zaten bir eğitim videosu artık buradan itibaren. Bu kitabı okumadan aynı dili konuşamayız. Yani beni anlayamazsınız. O yüzden tavsiye ediyorum. Storytel'de de var. Hani bu reklam değil. Zaten hani çok eski. Aynı şeyleri anlayabilmemiz için bu kitabı dinlemenizi ya da okumanızı tavsiye ediyorum. Hiçbir şey yoksa hani YouTube'da kitap özetleri vardır veya internette PDF'sini bulabilirsiniz. Bir şekilde hani çok çok önemsiyorum. 2-3 tane kitabı gerçekten çok önemsiyorum. Ayrıca bir kişisel gelişim uzmanıyım ben. Bu konuyla da ilgili zaman zaman sohbetlerimiz olacak. Bu kitabı okuyun. İlk tavsiyem bu. Bu sorunun cevabı da bir tane ev almak istiyorsanız zaten bunu işleyeceğiz. Ama nereden başlayacağız? Kişiye göre değişecek ama bunları bir sonraki videoda işleyeceğim. Bu soru birazcık bekleyecek. Evet, şimdi bugün anlatacaklarım bu kadar.
Son olarak şunu söyleyeyim size. Yine bu sorulardan sonra sorularınız varsa altta yorumlara yazarsanız oradan hani daha güzel oluyor. Ben de hemen notlarımı çıkartıyorum. Ya da bu sorulardan başka sorular varsa birkaç video sonra o soruları da cevaplarım ya da eğitimin içerisine bu soruları yerleştiririm. Nasıl gibi konular izlemek istiyorsunuz ya da öğrenmek istiyorsunuz? Bunları da yazarsanız ben de diğer videolarımı kafamın içinde zaten var hani neler yapacağım ama yine sizlerin sorularına göre de yönlendirmiş olurum diye söylemiş olayım. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.